Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Orhan Kazım'ı öldürdü mü? Seyran ve Suna Orhan'dan intikamını alacak mı? Seyran Ferit'ten hamile olduğunu söyledi mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Orhan Kazım'dan intikamını aldı. Seyran ve Suna Korhan ailesinden intikamını alacak. Seyran Ferit'ten hamile olduğunu söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Stop, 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 stop.